Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Sebe suresinin <clears throat> 26. ayet-i kerimesindeyiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul yecma'u beynena rabbuna thumma yeftahu beynena bil hakk ve huve el fettahul alim. Kul, söyle ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Yecma'u beynena rabbuna thumme yeftahu beynena bil hak. Rabbimiz hepimizi bir araya toplayacak. Hepimizi bir araya toplayacak kıyamette. Daha sonra hepimizi ikiye ayıracak. Hak tarafta olanlar, batıl tarafta olanlar diye iki tarafa ayıracak. Önce toplayacak, sonra hak tarafta olanları batıl tarafta olanlardan ayıracak. İşte o gün Rabbimizin bu ayırması sonucu sizin hakta mı yoksa batılda mı olduğunuz iyice tarafınızdan anlaşılmış olacak. Biz istiyoruz ki bu batıllığı, bu cehaletinizi şimdi anlayın da tövbe edin, hak tarafta olun, bizimle beraber olun. Rabbimiz bizi topladıktan sonra aramızı ayıracak. Yani cennetlikler ve cehennemlikler olmak üzere. Bunu hakça yapacak. Hak ölçüleriyle yapacak. Hepimizin yolunu ahirette cennete giden yol ile cehenneme giden yollara kimin gideceğini Allah Azze ve Celle orada verdiği hükümle belirtecek, beyan edecek. وَهُوَ الْفَتَّاحُ الْعَلِيمُ. O her hakkın açıcısı, her hayrın açıcısı ve her şeyi bilendir. El-Fettah, o ayırandır. O hakla batılı birbirinden ayırandır.
Kul eruni ellezîne elhaktum bihi şurakâe kella bel huvallahul azizul hakim. Ya Muhammed, onlara de ki, eruni, bana gösterin, ellezîne elhaktum bihi şurakâ, ortak koşarak, Allah'a ortak koşarak ilahlar edindiğiniz, Allah'a ortak olarak gördüğünüz, Allah'a ortak kıldığınız, Allah'a şerik olarak gördüğünüz, Allah'ın ortakları olarak gördüğünüz ve tapındığınız bu ilahları bana bir gösterin. Gösterin. Kella, gösterseler de, göstermeseler de yaptıkları bu iş kesinlikle yanlıştır. İnkar edilmesi gereken bir iştir. Reddedilmesi gereken bir iştir. Yaptıkları iş doğru değildir. Ne tapındıkları, ne ortak koştukları, ne de onları göstermiş olmaları doğru değildir. Hepsi batıldır. Bel huve Allah el-Azizul Hakim. Rab sadece Allah'tır. İlah sadece ve sadece Allah'tır. O Allah ki izzet sahibidir. El-Aziz, izzet sahibi. Vel Hakim, hükmünde hikmet sahibidir. Hakimiyet sahibidir. Mülkün sahibidir. Yegane kudrettir, kuvvettir. Tek otoritedir. En güçlü olandır. İşte sizin Rabbiniz sadece O'dur. Ortak koştuğunuz basit nesneler Allah'ın yaratmış olduğu mahlukattan birer nesnedir. Onları Allah'a ortak koşmayın. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَّةً لِلنَّاسِ بَشِيرًا وَنَذ۪يرًا وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. Biz seni ancak bütün insanlara kafi bir Resul, kafi bir müjdeleyici, kafi bir uyarıcı olarak gönderdik. Bütün insanlık alemine, aynı zamanda cin alemine Resul olarak gönderdik, uyarıcı olarak gönderdik.
Doğruya tabi olanlara cenneti müjdeleyici olarak gönderdik. Batılda, şirkte kalanlara cehennem hususunda uyarıcı, cehenneme düşmeleri hususunda, düşecekleri hususunda bir uyarıcı olarak gönderdik. وَلَاكِنْ اَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. Bu böyle. Gerçek bu ama insanların çoğu senin niçin gönderildiğini bilmiyorlar. Senin bir müjdeleyici olduğunu, senin aynı zamanda hatada olanlara bir uyarıcı olduğunu ve bu şekilde gönderildiğini insanların çoğu bilmiyor. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ اِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ. Sana diyorlar ki, eğer ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen ve sana inananlar iddia ediyorsunuz, bir gün bize hesap sorulacak, cehennem var ve orada azap var. Yaptıklarımızdan sorguya çekileceğiz, bunu söylüyorsunuz. Akabinde azap var, bunu söylüyorsunuz. Bu hususta bizi uyarıyorsunuz. Madem doğru konuşuyorsunuz, söyleyin de ne zamanmış bu? Bir görelim. Vakti var mı? Bir vakti var mı? Ne zaman gelecek bu hesap günü? Söyleyin bakalım. Bu saati bize bir bildirin. Doğru konuşuyorsanız bunun da bir saati olmalı. Saatini bize söyleyin. Biz o saate göre bir ayarlama yapalım bakalım. Veya en azından var olduğunu iddia ettiğiniz bir şeyin belli bir saati, belli bir zamanı da olmalıdır. O zaman hangi zamandır? Bize bildirin. Biz görecek miyiz, görmeyecek miyiz? Biz kıyameti görecek miyiz, görmeyecek miyiz? Bir görelim, bilelim. Hangi saat? Yani burada bir tarih istiyorlar. Tarihi verirse inanmadıkları için diyecekler ki bak şu tarihi verdin, o tarih geldi, geçti, ne kıyamet koptu ne de bir şey. Siz yalancısınız diyecekler akılları sıra. Akılları sıra böyle bir denklem kuruyorlar, böyle bir plan kuruyorlar. Eğer doğru konuşuyorsanız bu vaadin, yani tehdidin, yani bu sözün, yani bu hesap gününün vakti ne zamandır? Bize haber verin bakalım doğruysanız diyorlar. Kul lekum mi'adu yevmin la testa'khirun anhu sa'aten ve la testakdimune.
Kul, de ki onlara ey Muhammed, ya Muhammed, onlara de ki sallallahu aleyhi ve sellem. Lekum mi'adu yevmin. Hepinize bir gün tayin edilmiştir. Hepinizin bir ölüm günü vardır, eceli vardır. Kıyamet kopacak ayrı mesele. Kıyamet kopması demek bütün beşeriyetin bir anda ölmesi demek. Sonra bütün geçmiş beşeriyetin daha sonra canlanması demek. Ancak bundan önce ölenler zaten onların kıyameti ölümleriyle beraber kopmuş oluyor. Onlar o ölümü görecekler. Mi'adu yevmin la yestahirûne anhu. Onlar için, hepsi için ayarlanmış bir randevu günü vardır. Bir zaman dilimi, bir gün, bir tarih belirlenmiştir. La yestahirûne anhu sa'aten. O saat geldiğinde, o tarih geldiğinde, o gün geldiğinde onlar hiç gecikmeden bir an, bir lahza, en küçük bir zaman dilimi dahi olsa, bir saniye, bir salise bile gecikmeden canlarını verecekler ve ahiret yolculuğuna bu şekilde çıkmış olacaklar. وَلَا تَسْتَقْدِمُونَ. Siz bir lahza, bir an, bir saniye, bir salise, bir saat bile ölümün geciktirmeniz mümkün değil. Ne geciktirebilirsiniz, ne de öne alabilirsiniz. Ne ölüm sizden gecikir, ne de onu öne çekebilirsiniz. Bir lahza bile olsa onu öne çekemezsiniz. Allah'ın dediği saatte bu olacaktır. Burada tabii insan intihar ettiğinde ne oluyor peki? Burada kişi intihar ettiğinde öldüğü tarihi kendisi belirliyor gibi görünüyor, değil mi? Öyle görünüyor. Ancak burada cevabımız şu: kişinin intihar ederek, kendi tercihiyle ki intihar ederek öleceğini o tarih gelmeden, o zaman gelmeden Allah bilmektedir. Allah o tarihi bilmektedir. O tarih kayıt altındadır. Ancak o tarihin kayıt altına alınmış olunması kişinin O yaptığı intihardan mesuliyet duymaması manasına gelmez, mesuldür. Neden? Kendi tercihiyle bunu yapmaktadır. Allah sadece bilmektedir. Allah'ın o konuyla ilgili bilgisi bu şekilde olduğu için o intihar eden kişi bu şekilde davranmış değildir. Zira Allah'ın kendisiyle ilgili bilgisinin ne olduğunu kendisi bilmemektedir. Bu konuyla ilgili hiçbir haberi yoktur. Haberi olsa bile şunu diyebilir: Rabbim sizin öyle bir bilginiz var, o tarihte ben intihar edecekmişim ama ben etmiyorum, ben niye intihar edeyim? Etmiyorum ben diyebilir mi? Der. İşte burada şunu söylüyoruz. Allah'ın bilgisi olduğu için intihar etmiyor. O intihar edeceği için Allah onu bilgi altına almış, kayıt altına almıştır. Allah'ın etkisi, intiharına etkisi olduğundan dolayı değil, kişi kendi kararını kendisi verdiği için intihar ediyor. Yoksa Allah'ın emri olduğu için değil, Allah'ın bu konuyla ilgili bilgisi olduğundan dolayı değil. Böyle bir şey düşünülemez. Kişi tamamen bir özgürlük içerisinde kendi tercihiyle, kendi tabancasıyla, kendi silahıyla veya kendi fiiliyle bunu gerçekleştiriyor. Ha, insanlar şöyle diyebilir: acaba onu buna iten akıllı bir insandı, bunu yapmazdı. O an öyle bir an geldi de kendisini böyle bir düşünce içerisinde buldu. O düşünceyi de ona Allah verdi. O yüzden yaptı falan denirse bu hatalı bir düşüncedir. Allah kimseye kötü bir düşünce vermez. Kimseye şunu kötü, şu kötülüğü yap demez. Şu küfret demez, küfre düş demez, günah işle demez, asi ol demez, intihar et demez. Bu konuyla ilgili herhangi bir etkide bulunmaz, baskıda bulunmaz, yaptırımda bulunmaz. Bu konuda böyle davranması için güç kullanmaz, kalbine hükmetmez, beynine, idrakine hükmetmez. Böyle bir şey yok. Tamamen kul kendi tasarrufunu gerçekleştirir. Özgürlük içerisinde, kendi özgür iradesiyle, özgür tercihleriyle bunu yapar. Aklıyla bunu yapar, düşüncesiyle bunu yapar. Bu sadece Allah'ın kulunun yıllar öncesinde ezeli ilmiyle yıllar öncesinden kulunun dünyaya geldikten sonra belli bir zaman yaşadıktan sonra belli sorunlarla mücadele ederken Belli bir takım sıkıntılar içerisinde imtihan olurken ben bu imtihana artık dayanamıyorum, hayatıma son vermek istiyorum diyerek ölme tercihini yapacağını ezeli ilmiyle biliyor sadece. Ama bu tercih kulun tercihi olmuştur. Kulun tercihiyle gerçekleşmiştir. Allah'ın bir iradesiyle, bir baskısıyla, bir etkisiyle değildir. Yani ez cümle, Allah'ın bilgisi olduğu için kul intihar etmez. Kul intihar edeceği için Allah bunu bilgi altına almıştır. Hepsi bu. Daha en kolay bir şekilde anlatabileceğimiz cümle bu. وَقَالَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا لَنْ نُؤْمِنَ بِهَذَا الْقُرْآنِ وَلَا بِالَّذ۪ي بَيْنَ يَدَيْهِ وَلَوْ تَرَى إِذِ الظَّالِمُونَ مَوْقُوفُونَ عِنْدَ رَبِّهِمْ يَرْجِعُ بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضِ الْقَوْلَ يَقُولُ الَّذ۪ينَ اسْتُضْعِفُوا لِلَّذ۪ينَ اسْتُكْبِرُوا لَوْلَا أَنْتُمْ لَكُنَّا مُؤْمِنِينَ. وَقَالَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا, inkarcılar derler ki, dediler ki, لَنْ نُؤْمِنَ بِهَذَا الْقُرْآنِ, asla ne yaparsan yap ya Muhammed, biz getirmiş olduğun bu Kur'an'a inanmayacağız. İnanmak istemiyoruz. وَلَا بِالَّذ۪ي بَيْنَ يَدَيْهِ. Aynı şekilde daha sonra gelecek olan ayetlere de inanacak değiliz. وَلَوْ تَرَى اِذِ الظَّالِمُونَ مَوْقُوفُونَ عِنْدَ رَبِّهِمْ. Ya Muhammed, öyle bir durumdalar ama sen onların bu durumuna bakıp da umutsuzluğa düşme. Onlar öyle bir biçare bir duruma düşecekler ki bir görsen onları daha şimdiden, o zalimlerin Rablerinin huzurunda nasıl ayakta bekletildiklerini, böyle Rablerinin huzuruna dikilip hadi bakalım cevap verin, şu inkarcılığınızın cevabını bir verin bakalım, niye böyle yaptınız diye azarlandıklarını bir görseydin şimdiden. Yerci'u ba'duhum ila ba'din el kavle. Öyle bir durumda olurlar ki birbirlerine sataşırlar. Benim huzurumda birbirlerine sataşırlar. Derler ki senin yüzünden oldu. O der ki hayır senin yüzünden oldu. Derler ki sen başlattın. O der ki sen başlattın. Şu sözü sen söylemedin mi? Sen o sözü söylemeseydin ben inkar etmeyecektim. Seni adam zannettik, peşine düştük. Sen bizi kandırdın. O diyecek ki siz bizi kandırdınız. Mesela aralarında husumet Bir kavga, bir niza gerçekleşecek. Bu durumu bir görseydin, şu biçare insanların durumunu. يَقُولُ الَّذ۪ينَ اُسْتُضْعِفُوا لِلَّذ۪ينَ اُسْتُكْبِرُوا. Zayıf düşürülenler, kibirlilere diyecekler ki لَوْلَا أَنْتُمْ لَكُنَّا مُؤْمِنِينَ. Sizin kibriyanız, büyüklenmeniz, kibiriniz, gururunuz, efendim adamlık taslamanız, liderlik taslamanız, otoriteniz, zenginliğiniz, baskınız, gücünüz, bize olan telkinleriniz olmasaydı biz bugün müminler olarak buraya gelmiş olurduk. Ama siz bize baskı yaptınız, bize her türlü yolu, yanlış yolu gösterdiniz, bize Muhammed'e uymamamız gerektiğini söylediniz. Uyanlara işkence ettiniz, baskı yaptınız, öldürdünüz, her türlü tuzağı kurdunuz, onları işten, aştan, yemekten, sudan mahrum bıraktınız, onlara en büyük çileyi çektirdiniz. Bize yani zayıf düşürenler her türlü zararı bize verdiniz, her türlü ambargoyu bize uyguladınız. Öyle yaptınız ki biz de iman edemedik işte bu sorunlardan dolayı. Az yakamızı bıraksaydınız ey kibirliler, büyüklenenler, zenginler, kafirler, otoriteler, liderler, az yakamızı bıraksaydınız da biz Muhammed'e inanmış olacaktık da burada müminler olarak gelmiş olacaktık Allah'ın huzuruna. Siz bizi azdırdınız. Siz bizi imandan çevirdiniz diyecekler. O büyüklenenler de konuşacak ama vakit daraldığı için burada bitirelim. Büyüklenenlerin de cevabı var bu konuyla ilgili. Onu da Allah nasip ederse önümüzdeki sabah anlatırız. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.